Merhabalar. Aynı anda iki parabole birden teğet olan bir doğrum var. Bu doğrunun her iki parabole teğet olduğu noktaların apsisleri arasındaki uzaklığı soruyor. Yani kısacası şu mesafeyi soruyor. Bu noktanın apsisine eksi a diyelim. Bu noktanın apsisine b diyelim. Yani şuradan şuraya kadar olan mesafeyi soruyor. Mor çizginin uzunluğunu soruyor diyebiliriz. Şimdi öncelikle yapmamız gereken şey şu. Doğru denklemine y eşittir mx artı n diyelim. Burada artık şu bilgiye sahip olurum. Yaptığım ortak çözümde her iki parabol içinde bir ortak çözüm yapılabilir. Yaptığımız ortak çözümde şöyle bir şey elde ederiz. Ortak çözüm demek nedir? Mx artı n'in ortak çözüm dediğimiz x kare artı 4x artı 2'ye eşit olması durumu ve aynı zamanda mx artı n'in eksi x kare artı 6x eksi 3'e eşit olması durumudur. İkisini ayrı ayrı çözelim. Burada şunu yapacağım. 0 eşittir x kare artı 4 eksi m x artı 2 eksi n şeklinde bir denklem bulurum. Burada ise şöyle bir kolaylık sağlayacağım. Bu sefer bunları bu tarafa atacağım ki pozitif bir x kare ile uğraşayım. X kare artı m eksi 6 x artı n artı 3 eşittir 0 bulacağım. Burada iki tane denkleme ulaştım. Her ikisi için de şunu biliyorum. Her ikisine de teğet olduğu için hem burada hem de burada teğetlik olduğu için her ikisinin de deltasının 0'a eşit olması lazım. Birinci denklemin deltasını hemen hesaplayalım. Delta eşittir 4 eksi m'nin karesi eksi 4 çarpı 2 eksi n. A'sı 1 zaten yazmaya gerek yok. Bunun 0 olacağını biliyorum. Buradan açarsak m kare eksi 8m artı 8 eksi artı 16 eksi 8 artı 4n eşittir 0. İkinci tarafın deltasını hesaplayalım. M kare eksi 12m artı 36 eksi 4n artı eksi 4n eksi 12 eşittir 0 bulurum. Her iki denklemi de şöyle gözükecek şekilde yukarı kaydıracağım. Alt kısımda tekrardan düzenleyeceğim. Bu arkadaşları buraya aldığımız takdirde şöyle bir şey olacak. M kare eksi 8m artı 8 artı 4n eşittir 0. İkincisini de buraya taşıyalım. M kare eksi 12m artı 24 eksi 4n eşittir 0. Burayı direkt taraf tarafa topladığım takdirde zaten n'lerin yok olduğunu görebilirim. Taraf tarafa topluyorum. 2m kare Eksi 20m artı 32 eşittir 0. Bu denklem çarpanlarına ayrılıyor mu ayrılmıyor mu ona bakmam lazım. M kare eksi 10m artı 16 şeklinde yazalım. Burayı da eksi 8'e eksi 2 şeklinde, m'ye m şeklinde ayırırım. Bu durumda şöyle derim. Bunun çarpanları m eksi 2 çarpı m eksi 8. Burayı m eşittir 2, m eşittir 8. Yani benim doğrumun eğiminin alabileceği iki ayrı değer olmuş oldu. Şimdi bunlardan birini alabilir, birini alamaz olacak muhtemelen. Onu da değerlendirmemiz gerekiyor. Koyup şu delta denkleminde yerine koyup n'yi bulalım her biri için. Şu delta denklemini hiç uzatmadan buradan çoğaltalım. Aşağıya taşıyalım. Şöyle diyorum. M eşit 2 için 0 diyelim önce. 2'yi yerine yazarsam 0 eşittir 16 eksi 4 çarpı n artı 3'ten n eşit 1 olması gerekir. 8'i yerine yazdığım takdirde yani m 2 ise n 1 olmalı. Artık doğru denklemim, birinci doğru denklemim y eşittir 2x artı 1 olmuş olur. İkinci durumda eksi 8'i yerine yazdığımda şöyle bir denklem elde ederim. 0 eşittir 4 eksi 4 çarpı n artı 3'ten bu n sayısının eksi 2 olması lazım. İkinci doğru denklemim ise y eşittir 8x eksi 2 şeklinde. Yani bu durumda n'nin eksi 2 olduğunu buldum. İki ayrı doğru denklemi oluşturdum. İkinci doğru denklemim bu şekilde oldu. Şimdi bu doğru denklemimle ilgili hangi doğru denklemini kullanacağımı şöyle karar veriyorum. Doğru denkleminin y eksenini kestiği noktaya bir bakalım. Doğru denklemi, yani doğrunun grafiği y eksenini kestiği nokta pozitif kısımda. Yani x eşittir 0 için sonucun pozitif olması lazım. Bu durumda bu doğru denklemlerinden sadece birincisini kullanabilirim. Artık doğru denklemimi biliyorum. Yukarıdaki denklemlere geri dönersek, biraz uzunca bir soru oldu. Yukarı denklemlere geri dönersek şu denklem, şu denklem ve şu denklem için artık A ve B'yi oluşturma zamanı yavaş yavaş. Bu iki denklem için ortak çözüm yapıp delta'yı sıfıra eşitleyeceğim ve x'in köklerini bulacağım. Soru benim için bitmiş olacak. X kare artı 4x artı 2 eşittir 2x artı 1 dedim. Karşıya attığımda x kare artı 2x artı 1 denklemine ulaşırım. Buradan x eşittir eksi 1 olacak. Zaten tam kare geldi. Burada da aynı şekilde eksi x kare artı 6x artı 6x eksi 3 eşittir 2x artı 1 dersem eksi x kare artı 4x Artı 4x eksi 4 şeklinde bir denklem elde ederim. Bu da eksi x bu da eksi x eksi 2'nin karesidir. X'in buradan 2 olduğunu buldum. Yani bu arkadaş birinci denklem eksi 1'de, ikinci denklem ise aynı doğruya 2'de teğet oluyor. Bu x arasındaki mesafeyi sormuş. 3 birim olacak.